Diyanet imamlarının arkasında namaz kılınır mı? Cevap kılınmaz. Çünkü onlar demokrasi ve laikliğin imamlarıdır. Diyanet Başkanlığı okuyacağı hutbeyi belirler. Devletin aleyhine olan ayetleri okumazlar. İmamların yemini de Atatürk ilkeleri üzerine memurluk yemini altı yüz elli yedi N G kanun maddesi vardır. Diyanete bağlı imamlar bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana göreve Atatürk ilkelerine sadakatla bağlı kalacaklarına yemin ederek başlıyorlar. Yemin metni ise aynen şöyle. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatla bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Görüldüğü gibi bu yemin küfür, şirk üzeredir. Şüphesiz ki bizim indirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayeti insanlar için kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler var ya, bunlara Allah lanet etmektedir ve tüm lanet ediciler de lanet etmektedir. iki. Bakara Suresi yüz elli dokuz. Görüldüğü gibi Allah hakkı gizleyeni lanet etmiştir. Lanetlenen birinin arkasında namaz kılınmaz. Ve camilerde gizlenmiş olan ayetler var. Şirk nedir? Ya da hiçbir imamdan kolay kolay tağutu duyamazsınız. Hiç imamlardan şöyle bir ayet duydunuz mu? Bilmez misin ki göklerin ve yerin hakimiyeti, egemenliği Allah'a aittir. Allah'tan başka ne bir dostunuz ne de bir yardımcınız vardır. iki. Bakara Suresi yüz yedi. Hadi arkasında namaz kıldığınız bir imam gitsin desin ki, ey insanlar! Egemenlik kayıtsız şartsız, milletin sözü safsatadır, batıldır. Ve hak olan egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır söylesin. Sonra da desin ki, ey yöneticiler! Bizi Allah'ın kitabıyla yani Kur'an ile yönetin. Kendi kafanıza göre kanun çıkarmayın. İmam demek hakkı söylemek. Zaten birçok imam Allah'a şirk koşuyor. Laik, demokrasi sistemde oy kullanıyor.